Canlar, dostlar, hanımefendiler, beyefendiler. Evet, Scope'un bu bölümünde de sizlerleyim. Bu hafta akor, akor. Gel vatandaş, gel. Önceki bölümlerde de bahsettiğim gibi yaz aylarında pek böyle kaliteli filmler vizyona girmez. Daha çok böyle kıyıda köşede kalmış şeyleri yazın pompalarlar. Sinema sezonu kış sezonudur. Sinemaya da kışın gidilir. Keza bu sıcakta kimse zaten bir yere kapanmak istemiyor. Ama biz ne yapıyoruz? Scope'u size her hafta sunmaya devam ediyoruz. Bu hafta yaz ayında vizyona giren, gerçi Amerika ile de alakalı bu. Yaz ayında vizyona giren güzel filmlerden iki tanesi nihayet geldi. Bu hafta onları sizlere anlatacağım. İzledik, inceledik ve sizlere en doğru bir şekilde puanlayarak, anlatarak sizlerin karar vermesini sağlayacağız inşallah. Ve bu hafta ne haftası? Squid Game haftası. Evet, geldi çattı. Ve merak etmeyiniz, bu program yayınlandıktan sonra muhtemelen ben kendimi Squid Game'e hazırlıyor olacağım ve en kısa sürede de yayınlanır yayınlanmaz hemen izleyip videolarımızı üretmeye başlayacağız. Merak etmeyiniz. O zaman Scope başlasın. Ve evet, ilk filmimiz 27 Haziran'da vizyonda, yani yarın Top Gun Maverick'in yönetmeninin yer aldığı ve Brad Pitt abimizin başrolünde olduğu F1 filmi. Başrolde Brad Pitt var dedik de yani sadece Brad Pitt yok, oyuncu kadrosunda Javier Bardem de var. Şey yapmayın, takılmayın, ben ona Javier Bardem diyorum. Yani kendi arkadaş ortamında da öyle diyorum. Kendimi de şu an arkadaş ortamındaymış gibi hissettiğim için Javier Bardem diye hitap edeceğim. <laughs> 200 milyon dolara çekilmiş 156 dakikalık bir yapım sizleri sinemada bekliyor bu hafta. F1 filmi daha çok böyle erkek merkezli bir film olmuş. Hikayesini şimdilik bir kenara koyalım ama film hem görsel hem işitsel olarak resmen bir şov sunuyor. Bu filmi bekleyenler zaten biliyorlardır takip ettikleri süreçte ama filmin neredeyse büyük çoğunluğu gerçekten F1 etkinliklerinde çekildi. Yani yarış sahneleri falan filan hepsi neredeyse gerçek. Hatta ve hatta Lewis Hamilton filmin danışmanlığını falan yaptı yani. Hani filmde mesela gözükecek F1 pilotlarının oyuncu seçmelerine falan yardımcı bile oldu. Ve müzikler, müzik çok önemlidir bir filmde biliyorsunuz. Müzikleri abi Hans Zimmer yapıyor, daha ne olsun. İmkanınız varsa, bulunduğunuz, yaşadığınız yerde IMAX salonu olan bir yer varsa IMAX'te izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü en başta da söylediğim gibi film tamamen görsel ve işitsel olarak size bir şov sunuyor. Bol IMAX, bol sinematografi. Eğer soluksuz bir aksiyon filmi arıyorsanız, etkileyici ses ve görsel kalite arıyorsanız ve F1 tutkunu bir bireyseniz bu filmi bu hafta mutlaka izlemelisiniz. Hikaye olarak çok da anlatmaya gerek yok. Çok basit bir kahraman yeniden doğuş hikayesi izleyeceksiniz. Yani o konuda çok kendinizi böyle şey yapmayın. Alengirli bir hikaye beklemeyin. Normal düz, her sinemada kullanılan teknik kullanılmış kahraman yeniden doğuş, yükseliş falan. Klasik hikaye yani. F1 filmi 27 Haziran'da vizyonda ve bizim için Scope'a başladığımızdan beri ilk defa Kral Seans notunu alıyor. Evet.
Devam. Adından mütevellit 2.0 sadece versiyon değil, filmin devamını da gönderme olarak yapılmış ve Megan 2.0 27 Haziran'da vizyonda. 120 dakikalık bir iş olmuş. İlk film sadece 12 milyon dolara çekilmişti. Bilenleriniz bilir. İkinci filmde paraya kıyılmış. Zaten para kazandık, biraz daha yatırım yapalım filme demişler ve filmin bütçesi 35 milyon dolara çıkmış. Peki bu 35 milyon dolara değmiş mi? Çünkü insan merak ediyor değil mi? Mesela siz şu an merak ediyorsunuz yani bu 35 milyon doları nereye harcadılar acaba? Böyle gereksiz yere mi harcadılar acaba diyorsunuz. İlk filmi izlemeyenler varsa izleyiniz bu arada yani. Yapay zeka, etik ve ebeveynlik üzerine bir konu işliyor. Ama ikinci filmde görevimiz tehlike tadında bir <laughs> aksiyon ortaya çıkıyor. Yani şunu anlıyorsunuz ikinci filmi izleyince, evet parayı tamamen aksiyona gömmüşler abi. Çünkü ilk filmdeki o dramatik yapı senaristler tarafından ikinci filmde neredeyse yok sayılmış ve işi harala gürele aksiyona yönlendirmişler. Öyle ki Terminator'a işte ne bileyim Görevimiz Tehlike filmlerine gerçekten gönderme falan var filmde yani. Yani filmi aslında eğlenceli yapalım derken bir yerde de o dramatik yapıdan koptukları için kopuk ilerliyor hissi yaratıyor sizde. Film böyle kopuk kopuk ilerliyormuş gibi geliyor. Hikayesel anlamda. Yani çünkü Megan'ın ilk filminde bir korku unsuru vardı aslında. Ama ikinci filmde o unsuru senaristler tamamen terk etmişler. Tamam, tamamen demeyeyim böyle yani bayağı bir terk etmişler. Acık kalmış. Yani filmin türü ne derseniz bence aksiyon komedi olmuş film. Bol bol sosyal mesajı var. Konu zaten yapay zeka, yani sosyal mesaj olması gayet normal. Ve filmin sonunda da şunu söyleyeyim, spoiler değil merak etmeyin. Devam filmine film resmen bağıra bağıra göz kırpıyor. Zaten bu da izlenirse muhtemelen devam ederler. Ha, bana sorarsanız Megan 2 benden tam seans notu almıştır. Hani elimde olsa yerinde seansla tam seans arası bir not olsa onu vereceğim. Ama elimizde bu kadar var. Yerinde seans verirsen de çok böyle düz gibi gelecek. Tam seans iyidir abi. Yani biraz da ilkinin hatırına tam seans. O zaman devam. Ve bu hafta yine bir nostalji film geliyor. 27 Haziran'da vizyonda Issız Adam. Çağan Irmak'ın biliyorsunuz zaten efsane filmlerinden bir tanesidir. Yayınlandığı dönem bayağı ses getirmiştir. Kısa filmlere konu olmuştur. Skeçleri çekilmiştir. Müzikleri her ortamda çalmıştır. Ki filmin müzikleri zaten çok bilinse de bir anda tekrar popüler hale gelmiştir. Anlamazdın, anlamazdın. Kısacası nostalji yapmak isteyen, anlamazdın, anlamazdın demek isteyen, durduk yere sevdiği kadını ilişkileri çok iyi giderken terk edip karı kız alemine atlayıp orada da pişman olup yıllar sonra karşılaştığında ah ya ulan keşke sen olsaymışsın diye içten içe kendini kemiren ağlak bir adamı izlemek istiyorsanız Issız Adam bu hafta vizyonda 27 Haziran'da ve bizim için de yerinde seans notunu almıştır. Yani yıllar sonra tekrar vizyona girdiği için yerinde seans notunu almıştır. Yani Issız Adam gibi bir film şu an vizyona giriyor olsa muhtemelen benden kral seans notunu almıştı. Evet. Devam.
Son olarak bu hafta vizyona giren harika bir yapım var. Bizim logomuzda da, filmler ve filmlerin logosunda da var kendisi. Charlie Chaplin'in Altına Hücum filmi 27 Haziran'da vizyonda. Türkiye'de, evet. Orijinal adıyla The Gold Rush biliyorsunuz. İzleyenleriniz vardır elbet yani. Dünya sinemasının ikonik filmlerinden bir tanesidir. Mars ve başka sinemanın işbirliğiyle 4K restorasyonu yapıldı filmin ve film 4K olarak vizyona giriyor. Dediğim gibi unutulmaz ve ikonik sahneleriyle dünya sinema tarihinin kültlerinden biridir. Hatta Charlie Chaplin'in bile en önemli eserlerinden bir tanesidir. 100 yıllık film oğlum. Yani düşün, o kadar film vizyona giriyor yıllardır. Ama The Gold Rush ABD Ulusal Film Arşivinde yer alıyor. Ne bu ABD Ulusal Film Arşivi derseniz, Amerikan sinema tarihine kültürel, tarihsel veya estetik açıdan önemli katkılar yapmış filmleri koruyup gelecek nesillere aktarmak üzerine kurulmuş bir kütüphane düşünün. Buna da ABD Ulusal Film Arşivi diyorlar. Türkiye'de var mı böyle bir şey? Tabii ki yok. Bizde Kılıçdaroğlu CHP'ye dönmeye falan çalışıyor bir şekilde işte. Evet. Bizim dertlerimiz bu şekilde. Bizim öyle film saklama gibi dertlerimiz pek yok. Neyse. Kısacası sessiz komedinin en güçlü unsurlarından biri olan The Gold Rush Altına Hücum 27 Haziran'da vizyonda arkadaşlar. Ve bizden de yılı ne olursa olsun kral seans notunu almıştır. Hem logomuz da var hem de Chaplin abi. Ya gidin izleyin çünkü bu tarz filmleri gerçekten sinemada izleme fırsatı, o büyük beyaz perdede izleme fırsatını kolay kolay bulamayabiliyorsunuz. Gidin izleyin. Evet canlar, bu hafta Scope böyleydi. Bence verimli bir hafta. Sinemaya gidilecekse eğer, bir film izlenecekse eğer güzel filmler var, tatlı filmler var. Yani gördüğünüz gibi aslında mesela cinli bir film yok. Anladın mı? Güzel bir hafta, tatlı bir hafta. Eğer ki nerede olursanız olun bu filmleri mutlaka bir şekilde izleyin, eritin derim. Var mı benden bir isteğiniz? Eyvallah. Canınızın sağlığı. Kendinize iyi bakın abi. Haftaya görüşürüz. Bu arada dediğim gibi Squid Game'le uğraşacağım. Muhtemelen cumartesi, pazar, pazartesi. Yani bu hafta Squid Game haftası abi geldi. Eleştirel parodileri, özet parodileri, her şey geliyor bu hafta. Hadi. Güldür güldür.